Carvisit kanalında ikinci el araç fiyatlarını otopazarında bakmaya devam ediyoruz ve 30 Nisan 2023 Pazar günü çektiğimiz videonun 3. bölümüyle karşınızdayız. Bakalım 3. bölümde hangi araçları size göstereceğiz ve bu araçların fiyatları ne durumda hep birlikte görelim arkadaşlar. İkinci el araç fiyatları çok yüksek diye yorumlarda belirtiyorsunuz, özellikle otopazarlarında. Size katılmakla birlikte tabii ki yüksek, çünkü piyasada sıfır araç bulmakta zorlanıyor insanlar. Bir bayiden yeni bir araç alayım derseniz sıfır bir araç bir iki ay, 2-3 ay bekletiyorlar. Haliyle ikinci el araçlara rağbet artıyor. Bu da fiyatların artmasına neden oluyor arkadaşlar. Buradan gezenlerden birinden duydum. Burası Şahin Otopazarı diye söyledi. Gerçekten de hemen hemen her yerde Şahin var. Burada sağda solda. Bir tane daha Şahin var. Onu da gösterelim size. 1995 model Şahin ve bunun fiyatı 126.000 TL. Burada etikette telefon numarası var. Ulaşmak isterseniz şurada ulaşabilirsiniz. Bir tane daha Şahin var arkadaşlar. Bu da mavi. 1992 model Şahin. Bu da 117.000 TL istiyor bu Şahin arkadaşlar. Burada da bir tane Dacia Logan var arkadaşlar. 2019 model Dacia Logan. Bu aracın kilometresi 124.000'de ve bu otopazarında bu araç için 532.000 TL istiyorlar bu Dacia Logan'a. Burada 2000 model bir Honda Civic var arkadaşlar. 2000 model 1.6 ES, kilometresi 300.000'de ve bu Honda Civic'e de 275.000 TL istiyorlar arkadaşlar. Burada da 2007 model bir Peugeot var arkadaşlar. Peugeot 207. Bu araç güzel duruyor. Rengi de çok güzel arkadaşlar. Temiz görünüyor. Kilometresi 249.000'de. Telefon numarası burada. Ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Değişensiz iki parça sök tak var arkadaşlar. Çamurluklar o da. Bu aracın içini de göstereceğim, bu temiz aracın. Şu şekilde arkadaşlar. Bu modifiye edilmiş Peugeot 207 bu şekilde. Arabanın içi de dışı da birbiriyle uyumlu. Bu temiz Peugeot 207 manuel bir araç. Onu da söyleyelim. Ve bu Peugeot 207'ye bu otopazarında 330.000 TL istiyorlar. Etikette telefon numarası var. Oradan ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Bir Şahin daha var arkadaşlar. 1998 model. Hidrolik direksiyonlu. Ses sistemi varmış bu Şahin'de. Etikette telefon numarası var.
Ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Bu otopazarında bu Şahin'e de 149.000 TL istiyorlar. Yani gezerken gördük. Otopazarında 100.000'den aşağı Şahin yok. Bunun da bilgisini verelim arkadaşlar. Burada bir Opel Vectra daha var arkadaşlar. 1997 model, 2.0 motor. Etikette telefon numarası var. Şurada ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Bu araç değişensiz ve iki parça boyası varmış bu Opel Vectra'nın. Ve bu Opel Vectra'ya da 220.000 TL istiyorlar. Burada da bir pazarlık yapılıyor. Tabii otopazarı olunca pazarlık oluyor. Umarım anlaşırlar. Sirkülasyon devam etsin. Ve herhalde anlaştılar. Hayırlı olsun dediler. Evet arkadaşlar, burada da 1997 model bir tane Tipo var. Dışı temiz görünüyor bu aracın. Yazmışlar, etiketini göstereyim size. Değişensiz, hidrolik direksiyon, otomatik cam, merkezi kilit, muayene 2024, bakımları yeni yapılmış ve bu etikette telefon numarası var. Ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Bu Tipo'ya da 175.000 TL istiyorlar. Ankara'daki açık otopazarında. Ticari araç arayanlar için de bir araç çekelim. 2009 model Fiat Doblo 1.3 Multijet Carioca paketi arkadaşlar. Kilometresi 213 binde, değişensiz demişler bu araca. Bu aracın iki parça boyası varmış. Yine etikette telefon numarası var. Ulaşmak isterseniz bu telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Bu güzel Fiat Doblo'nun fiyatı ise 290.000 TL. Bu da ticari araç isteyenler için. Bakalım arkadaşlar, ilgilenenler varsa onlar için çekelim. Bu şekilde Fiat Doblo'nun içi de arkadaşlar. Volvo var. 2011 model Volvo S40 arkadaşlar. Bu araç hatasız, boyasız. Bu aracın kilometresi 186.607 diye yazmışlar. Etiketini göstereceğim. Orada telefon numarası var. Ulaşmak isterseniz bu telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bu araç hatasız, boyasız. Bu aracın içini de göstereceğim. Bu araç 1.6 turbo dizel. İçi bu şekilde, arka döşemeler bu şekilde arkadaşlar. Bir de ön tarafına bakalım.
Bu Volvo S40'ın manuel bu arada bu araç arkadaşlar. Temiz, deforme olmamış bir araç. Bu aracı almak isterseniz de bu otopazarındaki fiyatı 560.000 TL diye yazmışlar. Bu Volvo S40 fiyatı uygun mu değil mi yorumlarda belirtirseniz biz de seviniriz. Dediğim gibi ulaşmak isterseniz de etiketteki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Otopazar turumuzu tamamladık. Görüyorsunuz seçimlerden önce araç fiyatları ne durumda? Tabii ki bunun yorumunu size bırakıyorum. Yüksek mi, düşük mü ya da normal seyirde mi devam ediyor? Benim kendi fikrimi sorarsanız bence ikinci el araç fiyatları şu an yüksek. Umarım daha fazla artmaz. Tabii seçimden sonra göreceğiz. Ankara'daki otopazar turumuzu dediğim gibi tamamladık. Biz her hafta buraya gelmeye çalışıyoruz. İkinci el araç fiyatlarını takip etmeye çalışıyoruz burada. Havaların düzelmesiyle birlikte gördüğünüz gibi insanlar daha çok gelmeye başladı. Tabii ki otopazarında karşılaşıyoruz. Bize de teşekkür ediyorlar. Biz sizin videonuzu izledik, öyle otopazarına geldik diye. Tabii ki biz teşekkür ediyoruz. Eğer bizim sayemizde buraya gelip bir araba aldıysanız ne mutlu bize. Carvisit kanalında otopazarı ile ilgili videolarımız var. Araçlarla ilgili videolar çekiyoruz. Bu videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız ve bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.